Merhaba arkadaşlar. Önemli bir konuyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, dersimizin konusu İngilizce kelimelerin telaffuzu. İngilizce'deki kelimelerin nasıl telaffuz ettiğimizi, daha doğrusu nasıl doğru telaffuz edildiğini bu videoda sizlere öğreteceğim. Hazırsanız haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk cümlemiz book. Book, look, moon, sun, pole. Bunlarda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hepsinde iki O yan yana, değil mi? Şimdi bu kelimelerin nasıl okunduğunu sizlere öğreteceğim. Arkadaşlar, iki O yan yana gelirse onu U diyerek okuruz. Bakın, book. Kitap demek ama şu an bize onların anlamları gerekli değil. Şu an sadece biz doğru okumayı öğrenelim. Sonra onlara geçeriz. İki O gelince nasıl okuyormuşuz? U olarak, değil mi? Book. İki O gelmiş. U olarak okuyacağız. Look. İki O gelmiş. Moon. Sun. Pool. Şimdi bunları niye kırmızıyla çizdin derseniz, bunlar İngilizce'de sadece iki tane özel kelimeler. Birincisi door, ikincisi floor. Arkadaşlar, bunlar da iki O gelirse bunları U olarak okumuyoruz. Bunlar özeller. Bunları olduğu gibi okuyoruz. Door, floor. Şu ikisini ezberleseniz bile bu kelimeleri gördüğünüzde ha, bu door floor değil. O zaman bu iki O'yu U yapalım dersiniz. O yüzden bu iki kelimeye dikkat edin. Door, floor. Bunlar olduğu gibi okunur. Bunlar ise iki O yan yana gelince U olarak okunur. Tekrar edelim. Book, look, moon, sun, pool, door, floor. Evet arkadaşlar. Bir diğeri ise E.
S gelmiş, değil mi? 2 E yan yana gelmiş. 2 E yan yana gelince onu otomatikmen İ olarak okuyoruz. See. See. Burada ise 2 E yan yana gelmiş. Bunu da İ olarak okuyacağız. Fit. Fit. Burada ise need. Need. Burada gene 2 E yan yana gelmiş. Bunu da İ olarak okuyoruz. Sit. Demek ki 2 E'deki kural neymiş? 2 E yan yana gelirse onu İ olarak okuyormuşuz. Şimdi bir diğerine geçelim. Burada ise bal, al, tal, mal, kal, fal gibi gidiyor. Buradaki kural ise 2 L. 2 L yan yana gelip de ondan önceki harf A ise onu O olarak okuyoruz. Yani bol, bol. 2 L'den önce A gelmiş. Onu O olarak okuyoruz. Ol, ol. Burada ise 2 L gelmiş. Onun bir arkasında ise A. Bunu da O olarak okuyacağız. Tol, tol. Burada da mol, mol. Bir diğerinde ise bakın 2 L yan yana gelmiş. O 2 L'nin tam arkasında ise A harfi var. Onu O olarak okuyacağız. Call ve fall. Tekrar edelim. Bol, ol, tol, mol, kol, fol. Ben tekrar ederken siz de tekrar edin ki bunun size bir faydası olsun. Şimdi bir diğerine geçelim. Know, knit, know, knee. Buradaki kuralımız ise K ve N. K, N yan yana gelirse K harfini okumuyoruz.
Know diye yazılırlarsa onu know diye okuyacaksınız. Knit diye yazılır, knit diye okunur. Burada da aynı şey geçerli. Known değil, known. K'yi okumuyoruz asla. Burada ise yine K ve N yan yana gelmiş. K'yi okumuyoruz. Knee değil, knee. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, iki E yan yana gelmiş. İki E yan yana gelince nasıl okuyorduk? İ olarak okuyorduk, değil mi? Bakın, burada anlatmıştım okunuyor. Burada ise knee. Şimdi bir kere tekrar edelim. Know. Knit. Known değil. Known. Knee. Evet arkadaşlar, bunu baştan bir yine tekrar edeceğiz. Çünkü bu çok önemli. Bunu yanlış telaffuz ederseniz karşınızdaki sizi anlayamayabilir ya da yanlış olduğu için devamı olumsuz şeyler gelebilir. Book, look, moon, sun, pull, door, floor. See, fit, knit, sit. İki L'den önce A gelince O olarak okuyoruz. Ball, all, tall, mall, call, fall. K ve N yan yana gelirse K harfini okumuyoruz. Know, need, known, knee. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda beni desteklemeyi unutmayın. Ve bunu sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere. Bay bay.